Ankara keçisi 13. yüzyılda Hazar Denizi'nin doğusundan Anadolu'ya Türkler tarafından getirilmiştir. Orta Anadolu şartlarına kolaylıkla uyum sağlamıştır. Uzun yıllar boyunca da Ankaralıların önemli bir gelir kaynağı olmuştur. Ankara keçisi kentin tüm ilçelerinde yetiştirilmektedir. Ancak en çok ürün alınan ilçeler Ayaş, Beypazarı, Güdül ve Nallıhan'dır. Tekstil sanayinde sıklıkla kullanılmaktadır. Ankara'ya özgü bir kumaş türü olan Ankara sofu, bu keçinin tüylerinin işlenip iplik haline getirilmesiyle üretilmektedir. Tiftik keçisi ürünlerinin birçok ticaret merkezine satışı yapılmıştır. Tiftik, dünya genelinde mohair diye adlandırılmaktadır. Ankara manzarası tablosunun 1970 yılı öncesine kadar Halep'e ait bir tasvir olduğu düşünülse de 19. yüzyıl öncesi hayatı yansıttığı tablodaki tiftik keçilerinden yola çıkarak ortaya konulmuştur. Tablonun sağ alt kenarındaki Ankara keçileri, dokuma tezgahında dokunan yünler ve tüccarlar. Tablo Ankara ticaretinde tiftik keçisinin ve sof dokumacılığının yerini gözler önüne sermektedir. Tiftik keçisi dünya edebiyatında Ankara keçisi şeklinde yer almaktadır ve Türkiye'nin adını tüm dünyaya duyurmaya devam etmektedir.